Yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süreden sonra bir makyaj videosuyla karşınızdayım. Bilmiyorum biliyor musunuz ama bence biliyorsunuzdur. Hepimize S M S gelmiştir bu konuyla ilgili. Gratis'te geçenlerde büyük güzel bir indirim vardı. Ben de o indirimden kendime bir şeyler aldım. Ve inanılmaz heyecanlıyım çünkü uzun zamandır kendime makyaj malzemesi almıyordum. Bir de en büyük sorunlarımdan bir tanesine ilaç olabilecek bir şey aldım. Şimdi bunların hepsini deneyeceğim. Şöyle bir kağıda da aldığım şeylerin indirimden önceki ve indirimden sonraki fiyatlarını da yazdım. Bunları da size söyleyeceğim. Şimdi dışarıdan da bayağı pazar arabası sesi geliyorsa kusura bakmayın bugün çünkü burada pazar. Şimdi bugün ben gözlerimden başlayacağım yine her zamanki gibi. Şimdi ne yapacağım gözlerime? Öncelikle L'Oreal'in şu tekli farını süreceğim. Bu şöyle bir far. Bunun ismi... Vallahi ismini bilmiyorum. Yazarım. Ben bunu on bir doksan üçe almışım. İndirimden önceki fiyatı kırk T L. Farı şimdi birlikte deneyeceğiz. Şimdi bunu da şöyle bir fırçayla süreceğim. Aslında daha sık kıllı bir fırça olsa daha güzel olurdu. Ama temiz fırçalarım maalesef kalmamış. Bir tek bunu bulabildim. Şimdi öncelikle şey yapayım gözüme bir. Bir saniye. Bunu yapmam lazım. Şöyle Maybelline'in kapatıcısı var elimde. Bununla gözlerime birazcık şöyle geçeceğim. Çünkü benim göz kapaklarım şey rengi koyu. O yüzden geçeyim ki farı da böyle tam güzel görelim istiyorum. Şey sünger olarak da Real Techniques'in şu süngerini kullanacağım. Kardeşim bunu üçlü olarak almıştı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bakalım. Lenslerimi de kaydırmamaya çalışıyorum şu süngerle sürerken. Ve gözlerim o kadar kaşınıyor ki. Uzun zamandır zaten makyaj yapmıyorum. Bıraktım sayılır makyajı. Videolarımdan da belki fark ediyorsunuzdur. Genelde sadece ruj sürüyorum. Onun nedeni gözlerimde dehşet bir alerji var arkadaşlar. Ve çok fazla kaşınıyor. Yani sadece lens takmam bile inanılmaz kaşındırıyor. Bir de böyle makyaj yaptığım zaman beni mahvediyor. Ama artık şey yapacağım yani şöyle gözüme alerjime yönelik ürünler almayı düşünüyorum. Sizin eğer varsa bildiğiniz bana yorumlarda yardımcı olursanız inanılmaz sevinirim. Alerjisi olan insanlara e, özel yapılmış böyle ürünler varsa eminim vardır çünkü göz alerjisi bayağı yaygın bir şey. Onlardan rimel eyeliner almak istiyorum. Özellikle de rimel almak istiyorum. Çünkü rimeller gözümde durmuyor. Önce bir size şöyle bileğimde göstermek istiyorum. Ay burayı gösterebilecek miyim?
Gösteriyorum sanıyorum. Çok güzel bir rengi var bence. Ben bunları bu arada şey, bunlar bana geleli birkaç gün oldu. Biz bunları kardeşimle böyle bileklerimizle denedik. Ama daha önce hiç yüzüme gözüme sürmedim hiçbirini bunların. Nasıl duracağını merak ediyorum. Şimdi şöyle fırçama aldım birazcık. Tek göz farı uygulayacağım bugün. Çünkü araba sesleri yine beni deli ediyor şu an. Tek far uygulayacağım arkadaşlar. Oo. Harbiden güzel oldu. Neden tek far uygulayacağım? Çünkü ben böyle ikili üçlü farları çok sevmiyorum ya. Çok o zaman ağır bir makyaj yapmışız gibi oluyor bence. Böyle tek bir far sürdüğümüz zaman daha böyle e, makyajı hafifleştiriyor bana kalırsa. Bir de bu hani şimdi günlük makyaj gibi olacağı için böyle yağ gibi kaydı. Vallahi çok sevdim. Rengi falan böyle parlaklığı da çok güzel. Yaz için bunun bayağı güzel olacağını düşünüyorum. Ben şimdi bunun ismini size yazarım videonun üstüne. Çünkü hatırlamıyorum, kusura bakmayın. Güzel, sevdim. Ay sevindim vallahi, hoşuma gitti. Şöyle bir e, dur. Farımızı kapatalım. Farımla artık işim bitti. Böyle tek bir far güzel oldu bence. Bence. <laughs> Şimdi de Maybelline'in Tattoo Liner diye şöyle bir kalemi var. Bunun da size swatch'unu yapayım şöyle. Gözüme sürdüğüm farla inanılmaz benziyor arkadaşlar bu. İnanılmaz böyle kremsi. Şöyle görüyorsunuz zaten. Bunu şimdi ben göz altlarıma süreceğim. Gözüme far uyguladığım için. Bunu normalde eyeliner şeklinde de ince bir şekilde çok rahat çekebileceğinizi düşünüyorum. Çünkü böyle krem gibi kayıyor. Eğer hani eyeliner çekmekte zorlanıyorsanız. Şimdi bakalım gözlerimin altında nasıl duracak. Baya merak ediyorum. Bu benim asla yaptığım bir şey değildir normalde böyle kalemleri göz altına çekmek. İlk defa yapacağım. Gerçekten bu da yağ gibi kayıyor. Şuraya da hemen süreyim. Gözlerimi niye kapatıyorum? Açmam lazım göstermem için. Gösterebilmem için. Vallahi gördünüz zaten şöyle tek elimle fırt fırt ikisini de sürdüm. Rengi böyle bronzumsu. Gözüme sürdüğümden biraz daha bronza kaçıyor muhtemelen. Tam renk konusunda da çok bilgili bir insan değilim. Yanıltmak da istemem. Ama sanki daha böyle bir bronz oldu. Bunu söylemedim. Bu göz kalemini arkadaşlar ben on iki T L'ye almışım indirimden. Normalde kırk T L'ymiş. İyi ki indirime girmiş. Ben buna asla ve asla kırk T L vermem çünkü böyle bir kaleme. Ee, öyle yani vermem asla. Ama güzel kalem yani. Güzel bir kalem.
<laughs> Ama bana göre pahalı tabii. Bir kalem kırk lira olur mu ya Allah aşkına? Evet, eyeliner çekmemeye karar verdim arkadaşlar. Çünkü bu böyle parlak parlak inanılmaz hoşuma gitti. <laughs> Şimdi bir de eyeliner batırma ihtimalim de var. Her neyse, o riske çok almak istemiyorum. Şimdi rimelimi süreceğim. Rimel için Essence'in şu I Love Extreme maskarası var ya, onun bu e, suya dayanıklı olanı. Benim gözlerimde şey demiştim, hani çok benim alerjim var, gözlerim çok akıyor. Bana demişti ki oradaki yardımcı olan kadın, e dedi sen suya dayanıklı alsana. Yemin ederim o zamana kadar hiç böyle bir şey aklıma gelmemişti ve dedim çok haklısınız tabii ki. Yani bu zamana kadar bunu nasıl dedim aklıma gelmedi. Sonra buna çok da şaşırmadım aslında. Çok böyle parlak fikirli bir insan olmadığım için. Her neyse bunu aldım. Ama şöyle bir şey oldu arkadaşlar ya. Bunu ben pembesini Gökçe'de sürmüştüm. Gökçe bana demişti bu güzel diye. Onun fırçası gerçekten güzeldi ama bunun fırçası onunkinden farklı maalesef. Keşke suya dayanıklı, tamam değişik bir maskara ama keşke fırçası aynı kalsaymış. Çünkü ben bunu bu fırça olduğunu bilseydim almazdım. Çünkü benim gerçekten çok küçük gözlerim ve çok böyle düşük göz kapaklarım var. Bu fırça benim gözlerim için çok fazla büyük. Her tarafıma batırıyorum bununla sürerken. Şimdi artık batırmamaya çalışacağım. Bakalım sürelim. Ha, bunu bu arada şey, bu benim evdeki rimelim. Rimel almadım. Ay, rimel almadığım şeyin üstüne de bu kadar konuştum. Neyse ben hemen sürüp geleyim ben bunu. Gerçekten batırdım makyajı. Ben işte biliyorum kendimi. Bununla batırıyorsan neden bu makyajla bunu kullanıyorsun? Evet, düzeltmeye çalıştım. Düzeltebildiğim kadar. Yani şu, şunun makyajın konusuyla hiçbir alakası yok ama en çok zamanım bu, bu aldı. Zaman, zana, zaman bu, bu. Zaman bu, bu, bu aldım dedim. O nasıl dedim ya? En çok zamanımı rimel aldım. Şimdi göz makyajım bitti arkadaşlar. Gözlerim için aldıklarım bitti, bu kadardı. Şimdi yüze geçeceğiz. Ama ben hemen bir ellerimi yıkayıp geleyim çünkü her tarafım şey oldu, far oldu, rimel oldu. Her neyse hemen ben geliyorum şimdi. Evet, şimdi geldim. Ellerimi yıkadım güzelce. Şimdi videonun başında dedim ya, bana ilaç olmasını umduğum ürün bu arkadaşlar. L'Oreal'in kızarıklık giderici bazı arkadaşlar. Benim vücudumda tavuk poposu hastalığı var ve vücudumun her yeri kıpkırmızı. Bu yanaklarım, omuzlarım, bacaklarım falan her yerim. O yüzden ben hiç böyle sağlıklı bir makyaj yapamıyorum. Çünkü fondötenler genelde benim cildimi kapatmıyor maalesef. O yüzden bunu aldım. Ee, şimdi bunun fiyatını size söyleyeceğim. Bu arkadaşlar ben otuz T L'ye aldım. İndirimsiz fiyatı yüz T L. Sürelim bakalım. Ben bunu böyle elimle sürmek istiyorum. Nasıl yapmalı bunu? Şöyle, aha. Ay bayağı suluymuş bu. Şöyle rengi.
Bayağı sıvı, sıvı. Ana, bana mı öyle geliyor sanki birazcık gerçekten aldı mı? Ay inanmıyorum. Güzel bir şeye benziyorsun kız. Ve bir pompa aldım sadece. Bir pompası bir yüzüme yetti. Baya böyle sıvı bir şey. Arkadaşlar şöyle bir daha göstereyim. Eğer benim gibi bir probleminiz varsa. Bakalım şimdi göreceğiz birlikte fondöten nasıl duracak. Ama sanki böyle sürer sürmez böyle bir yatıştırdı sanki cildi. Hoşuma gitti. Güzel. Şimdi fondötene geçtik arkadaşlar. Kendime yeni bir fondöten aldım sonuçta. Sonuçta değil, sonunda. Allah'ım konuşamıyorum her şeyin üstüne. Dışarıdan inanılmaz ses geliyor. Ses kesildiği zamanlarda ben konuşamıyorum. Her neyse. Dilim sürçüyor yani. Şimdi Maybelline'in şöyle bir fondötenini aldığım Super Stay fondöteniymiş bu stick. Arkasında da şöyle göstereyim ben size bir fondöteni. Şöyle arkadaşlar. Bu arka tarafı da sünger. Bu süngerle herhalde yayılıyor bu. Şimdi bu arkadaşlar bunun indirimsiz, ay indirimli fiyatı yirmi iki buçuğa almışım ben bunu. Güzel bir fiyat. Normal hali yetmiş beş T L. sıfır sıfır beş Light Beige benimkinin rengi. Bunu da bayağı merak ediyorum. Ben ilk defa sanırım böyle stick fondöten kullanacağım. Ama bir şey diyeyim mi? Harbiden bu işe yaradı. Siz de görüyorsunuzdur benim gördüğümü. Şimdi bir de aynaya baktım. Şöyle bir oturmuş sanki. Biraz yatıştırdı bence. Bakar mısın? Güzel oldu. Şimdi fondötenimizi sürelim. Birazını şu arkasıyla yaymak istiyorum ama ıslatmadım da bunu. Şöyle çok ufak deneyelim mi? Denemeyelim. Denemeyelim. Bütün şeyi süpürdü. Belki bu ıslak kullanılıyordur. Ben bilmediğim için yorum yapmayacağım süngeriyle ilgili. Belki ıslatılıp kullanılıyordur çünkü. Benim şurada zaten kenarda renkli bir süngerim var. Onunla şöyle güzelce dağıtmak istiyorum. Ay bu bana çok açık. Sanırım mesela çektiniz ya birkaç tane böyle sürdünüz. Hemen yaymak gerekiyor. Birazcık duran yerleri zor dağıtıyorum. Sanki bana bunun rengi açık geldi. Ama şey bayağı kapatıcı bir fondöten. Hafif böyle sanki pudralı gibi içi. Mat. Işıltılı değil. Mat mı bu? Evet, zaten matmış formülü.
Ve kremsi diyor. Zaten stick fondöten kremsi. Mat, kapatıcı. Bana biraz açık. Öyle güzel bir fondöten yani. Şimdi e, kullanacağımız ne kaldı? Fondöteni de sürdük. Sıra allıkta. Bu allık arkadaşlar Hot Mama. The Balm'ın Hot Mama allığının minik boyu. Çünkü neden olmasın? <laughs> Bu allığı hemen size söyleyeyim, üç gram. Bu küçük allık indirimde, hadi bulayım artık. Zaten beş tane ürün var. İndirimde yirmi beş T L. Normal indirimsiz hali de elli T L'ymiş bunun böyle miniği. İçi de şöyle arkadaşlar, bu Nars'ın orgazm allığının, e, muadili olarak gösteriliyormuş. Şu şekilde rengi. Bunu kardeşim bir kez denedi. Ben ilk defa deneyeceğim. Çok heyecanlıyım. Çok hafif aldım. Ve sürelim. Pembe allığın böyle içinde altın bir yansıma var. Ufak ufak. Ve o şu an o kadar güzel parlıyor ki. Gerçekten bayıldım. Fazla oldu mu? Olduysa da olsun ya. Çok sevdim valla. Ama bence fazla olmadı. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar son ürünümüze geldik. O da Maybelline'in şu ruju. Bunun ismi dokuz yüz seksen yedi Smoky Rose. Mat bir ruj. Bu arada yine burnum soyuldu. Burnum çok soyuluyor ve beni deli ediyor. Her neyse, Smoky Rose mat ruj. Böyle arkadaşlar çok tatlı bir gül kurusu rengi var. Şu neydi? Benim bu en sevdiğim tonlardan. Şimdi bunu da sürelim bakalım. Bayağı kremsi, gördünüz mü? Hemen kayıyor. Mat bir ruj, mat diyor ama hemen kayıveriyor dudakta. Şöyle rujların kenarlarını dağıtarak sürmeyi ben çok seviyorum. Bu arada bunu da hemen söyleyeyim. Ben indirimden on beş T L'ye almışım. Normal fiyatı elli T L bu rujun. Bence çok tatlı bir rengi var. Hani böyle günlük sürçük bir renk. Hem böyle dudakları nemlendiriyor gerçekten. Hem de mat, mat bir ruj. Ama böyle kurutmayan matlardan. Gayet güzel. Yani bir bakabilirsiniz. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da bakabilirsiniz işte. Bence gayet güzel bir renk. Makyajımın son halini şöyle size bir göstereyim.
Evet arkadaşlar, makyajım bu şekilde oldu. Ürünlerin hepsinden hemen hemen memnun kaldım. Bir tek fondöten e, biraz şeydi. O da benim hatam. Rengini birazcık açık almışım. Bir de e, yine benim hatam. Böyle çok aslında mat fondötenleri sevmiyorum. Birazcık ışıltılıları seviyorum. Ama gidip mat fondöten almışım. Ama şey güzel yani, ürünlerin hemen hemen hepsinden hepsinden yani çok memnun kaldım. Bence güzel bir indirim oldu. Güzel bir alışverişti bence benim için. Eksiklerimi giderdim. Bunlarla artık giderim ben. Bu şekildeydi videom. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım böyle severek, eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ve abone olduktan sonra çıkan çana tıklarsanız eğer ben her video attığımda size bildirimi gelecektir. Bu şekilde videoyu beğendiyseniz beğene basmayı da lütfen unutmayın. İzlediğiniz için gerçekten çok çok teşekkür ediyorum hepinize. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.